Ha, o fotoğrafları şey, Yılmaz'a verelim, yabancı cisim fotoğraflarını onları çünkü.
Benim dostlar için de tek.
Ana maliye desteği ihtiyaç var.
Beraber top arkadaşım. Bizim çocuklar yani.
Ayhan Hoca'yla konuştum. O hastanın hiçbir tedavi Aynı Hoca'yı götürecek. Enfeksiyon tedavisi.
Hiçbir ağrımsızım yok. Sadece işte medikal verdiğiniz ilacı o 3 aylık kullan boyutta bir sıkıntıyla yaşamadık. Hamdolsun.
Ameliyat sonrası bir miktar olacak. Sonuçta büyük bir ameliyat oldunuz.
Evet, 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 evet.
Buralarda bir sıkıntı yok. Yara yerlerimiz iyi.
Yok hocam. Yok hocam.
Bunları çok güneşe göstermeyeceksiniz.
Evet.
Mümkün olduğunca güneşten koruyun ki iz daha çok alsın zaten. Bu kapalı yöntemle yapılan ve prostat kanseri tedavisinde kullanılan bir yöntem. Şu an dünyadaki en iyi teknoloji neyse bizim hastanemizde de o var. Robotik ameliyat deyince halk arasında genelde hani ameliyatı robot gibi anlaşılıyor. Aslında robot bize yardımcı. Bizim el hareketimizle yapamadığımız bazı hareketleri robot yapabildiği için ameliyat çok daha kaliteli oluyor. Kaliteli derken zaten kapalı ameliyat olduğu için hasta bir gün iki gün sonra hastaneden, 2 gün sonra hastaneden çıkıp evine gidebildiği gibi ameliyattan sonra bu prostat kanseri ameliyatların en büyük sıkıntısı olan idrar kaçırma sorunu neredeyse hiç denecek kadar yaşanıyor. Sertleşme sorunu da en az düzeye iniyor. Tabii robotik ameliyatın en büyük avantajlı yönü bu iki fonksiyonel sonuç. Bu gibi avantajlardan dolayı ciddi bir talep var. İmkanlarımız, hastane imkanlarımız da buna el verdiği müddetçe ki şu an el veriyor. Bu ameliyatların şu an 500.sünü bitirmiş durumdayız hastanemizde. Bir ekip olarak yapıyoruz tabii ki biz bunu. Bütün ekibimizle bu ameliyatların 500.sünü bitirdik. Herhalde Türkiye'deki en yüksek sayılardan biri olduğunu tahmin ediyorum. Robotun bizim el hareketlerimizden çok daha fazla opsiyonel el hareketi oluyor ve bizim normalde gözümüzle gördüğümüz alanın 10 katı büyüklüğünde ta o alanın içine kadar yaptığımız için bu prostatın çevresindeki sinir ve idrar tutmaya yarayan kasları bu robotun getirdiği bu avantajlar sayesinde çok daha iyi koruyarak Diğer cerrahi yöntemlerden 9-10 katı kadar fazla oranında idrar tutma imkanını yakalayabiliyoruz bu robotu kullanma sayesinde.
Ben prostat şikayetleriyle sağlık kuruluşlarına başvurmuş idim. Bir inceleme araştırma neticesinde de kendi sağlık teşkilatımızda Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bunun en güzel şekilde yapıldığını duydum, tespit ettim. Prostat şikayetlerimizin sonucunda yapılan tahlil ve tetkiklerde prostektomi ameliyatı yapılmasına hocam karar verdi. Tabii biz başta biraz tedirgin olmuştuk, huzursuz olmuştuk ama değerli hocam Mutlu Ateş Bey'in şeyleriyle, telkinleriyle, tavsiyeleriyle, gönül rahatlığıyla kendilerine kendimizi teslim etmeyi uygun bulduk. İsabetli de olmuşuz. Tabii ki prostatektomi robotik cerrahide Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi gerçekten bir marka. Bu 500. ameliyat da bize tesadüf etmesinden dolayı da mutluyum. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bize güven verdiler. En güzel şekilde de ekibiyle beraber başarılı bir operasyonla bizi sağlığımıza kavuşturdular. Ertesi gün ayağa kaldırdılar. Üçüncü günde taburcu ettiler. Hamdolsun sağlığımız, sıhhatimiz de şu anki düzeyde de çok çok iyi. Normal sosyal hayatımıza döndük. Ben güvenle tüm vatandaşımıza, halkımıza kendilerini hekimlerimize, böyle Mutlu Ateş Hocam gibi saygıdeğer değerli hocalarımıza gönül rahatlığıyla teslim etmeleri tavsiyesinde bulunuyorum. Mutlu Hocam robotik cerrahiyle benim ameliyatımı gerçekleştirdi. Bundaki en büyük korkulardan bir tanesi, bizim de korkularımızdan hastaların bir tanesi, korkularından önemlisi idrar tutma ve cinsel fonksiyonlarla ilgili sıkıntıydı. Ama hamdolsun ben hocamın yaptığı ameliyat neticesinde hemen birinci haftada, hatta hocam ben birkaç gün içerisinde bile idrarımı tutmaya başladım. Yani hiçbir idrar yapamama sıkıntısı yaşamadım. Cinsel fonksiyonlarımızda da hamdolsun hiçbir sıkıntı olmadı. Bu başarılı operasyonu gerçekleştiren Mutlu Ateş Hocam ve ekibine teşekkür ediyorum.